Kuyu suyu içilebilir mi?
Hiç kimse kuyu suyu veya artezyen suları içilebilir veya içilemez diyemez. Böyle bir kararı verebilmek için yeterli bir tahlil sonucuna ihtiyaç duyarız. Tüm dünyada ve ülkemizde içme ve kullanma suyu özellikleri saptanmıştır. Bu özellikler tüm dünyada bazı parametrelerde kalsiyum, magnezyum gibi farklılıklar göstermiş olsa da kritik bazı parametreler ki bunlar nitrit, amonyak, virüs, bakteriler gibi hemen hemen aynıdır. Çevre kirliliğinin suları kirletme sürati arttıkça, yeni tehditler oluştukça bu değerler Dünya Sağlık Teşkilatı'nca değişiklikler yapılmakta ve bu standartları insan sağlığını korumak için güncellemektedir. Yani sorunun cevabı şudur. Emin olmadığınız suyu içmeyin. Hatta beklemiş suyu bile içmeyin. İçtiğiniz su sağlığınıza tesir eder. Nasıl tesir etmesini isterseniz öyle su için. İyi su, iyi sağlık, kötü su, kötü sağlıktır.
İçme suyu için pet şişe mi, cam şişe mi kullanılmalıdır?
Tabii ki cam şişe. Hatta bekleyecekse koyu renk cam şişe. Hatta ağzı sıkıca kapanan renkli cam şişe diyebilirim. Pet şişenin sağlık için uygun olmadığı artık herkes tarafından ezbere biliniyor. Uzunca bir süredir bu konu tüm boyutlarıyla televizyon ve internet ortamında ilan edildi, konuşuldu. Artık acabası yok. Pet şişe mahsurlu, zehirli, kanserojen tesirli. Artık bilindiğine göre neden hala pet şişe ve damacanalar var ve kullanılıyor? Bu sorunun bence iki cevabı var. Birinci cevap tabii ki ekonomik sebepler. İkincisi bence önemsememek. Oysa ki önemsemeliyiz. Çünkü pet şişe bir taraftan sağlığımızı tehdit ederken diğer taraftan amansız bir atığa dönüşüyor. Tek kullanımlık plastiklerin başında pet su şişeleri geliyor. Dünyamız geri dönüşümsüz olarak kirleniyor. Mikroplastik atıklar kutuplardaki balıkların midesinden çıkıyor. Bu plastik felaketini pet su şişelerinden vazgeçerek sağlıklı içme suyunuzu evsel arıtma sistemlerinden üretip cam şişelerde tüketmeliyiz.